Çorum Belediyesi şehrin her noktasında yaptığı hummalı çalışmalar neticesinde Çorum'u daha yaşanılabilir hale getirmeye devam ediyor. Belediye altyapıdan asfalta, sosyal ve kültür hizmetlerinden gençlik çalışmalarına ve birçok hizmetlerle vatandaşların takdirini kazanmaya devam ediyor. Göreve geldiği günden bugüne gece gündüz demeden hizmetlerine devam eden Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, hiçbir mahalle ayırt etmeden çalışmalarına devam ederek vatandaşların memnuniyetini almaya devam ediyor. Bahçelievler Mahallesi Şenyurt Caddesi'nde altyapı yenileme, asfalt yenileme ve kaldırım çalışmalarını bitiren belediye, bölge sakinleri ve cadde esnafının teşekkürleriyle karşılandı.
Sayın Belediye Başkanı'na çok teşekkür ediyoruz. Bundan önce toz topraktan geçilmiyordu caddede, sizin de gördüğünüz gibi. Şu anda çok güzel bir asfalta kavuştuk. Hizmetlerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Devamını da bekliyoruz hizmetlerinin.
Güzel oldu yol. Güzel oldu, ne güzel yaptınız.
Eskisinden iyi oldu değil mi?
Ya tabii. Eskisinden öyle yol çok güzel oldu. Çok çok selam ederim. Ellerine, gözlerini öperim.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bizi, bizleri kırmadı. Bir sözümüzü hemen yerine getirdi. Asfalt istedik. Alt çalışmalar istedik. Suyumuzu, yolumuzu, kaldırımızı yaptırdı. Çok teşekkür ederiz. Çorum Belediyesi çalışıyor, bir de biz çalışıyoruz.